Bugün bir otomotiv showroom'undayız. Burası Bakırcılar Fethiye. Şimdi firma reklamı yapmıyoruz tabii. Ben bu arkadaşların arkasından da söylüyorum, yüzlerine de söylüyorum bazı eksiklerini ama ben buradan bir araba aldım. Ve yaptığım ticaretten çok memnun kaldım. Özellikle satış sonrası çay kahve arkadaşlığımız devam ediyor. Belki başka şeyler de alacağım o yüzden. Ee, ne satıyorsunuz diye sordum. Mesela şuradaki masa sandalyeler yakında elden çıkarılacakmış. Onlara da talibim. Şaka bir yana. Ben şimdi burada değişik bir şeye imza attım. Yılların otomobil kullanıcısı olarak farklı bir otomobil aldım kendime. Tamamen elektrikli bir Peugeot aldım. Şimdi Peugeot markası olur, işte Opel olur, e, efendim Nissan olur. Markayı siz seçin ama full elektrikli arabayla çok değişik bir tecrübe yaşadım. Bu tecrübeyi size anlatmak istiyorum. Niye biliyor musunuz? Elektrikli araba benzinli araba gibi bir şey değil. Çok farklı dinamikleri olan, acayip ekonomik, hani içiniz acımıyor, trafikte bekliyorum olan benzin boşuna yanıyor falan demiyorsunuz. Start stop'a ihtiyacı yok. Değişen parçası yok, dişlileri yok, şanzımanı yok, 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 yok. Arabayı sadece içine koku sıktırmaya getiriyorsunuz buraya. Ya da camı kırılırsa Allah korusun. Getiriyorsunuz. Onun dışında sizin burayla bir işiniz yok, lastikçiyle işiniz var. otuz binde bir lastikleri değiştirmeye gideceksiniz, o kadar. Bu kadar ekonomik, bu kadar seri, hızlı ve rahat bir arabaya hiç binmedim. Bir kere ses yok arabada, motor yok çünkü. Anlatabiliyor muyum? Bakım masrafı diye bir şey yok ki bu artık çok ciddi para tutuyor. Bir de deli gibi benzin masrafı yok. Ya her pompaya yanaştığınızda bin lira ve üzeri rakamları bayılmak yok. Ben bir tane şarj aleti aldım. Bahçemin kenarındaki prizden arabayı şarj ediyorum. yüz seksen yüz doksan liraya depo doluyor. E şaka gibi bir şey. Şimdi bunların ötesinde ben bunu niye yaptım? Şimdi dünyaya ben de sizin gibi bir kere geliyorum. Tamam mı? Benim ömrümde belli sayılı gün ve bitecek. Bu günler içerisinde beden denilen bir misafirin, bir yere misafirim. Bedene misafirim. Bu bedeni güzel çalıştırmak, mutlu etmek, memnun etmek benim görevim. Ben onunla nasıl geçiniyorum? Ona ne veriyorum? Ondan ne istiyorum? Nasıl anlaşıyoruz? Ben bunlara çok dikkat ederim. Eğer hoş tutmazsam bedenimin bir gün beni terk edeceğinden hep korkarım. Ve bu korkularım da çok haksız değil. Bir doktor olarak hastalarımda bunu gördüm. Yani memnuniyetsiz, mutsuz hayat yaşayan insanlara elli altmış yaşını göremiyor. Mutlaka bir illetten ölüyorlar. Hatta öyle hastalıklar buluyor ki beden sizi şaşırtıyor. Tıbbın çaresini bilmediği, adını bilmediği hastalıklar icat ediyor. Çünkü gitmek istiyor. Bir örnekle anlatacağım size. Misal bir arkadaşınızın evine yıllar sonra ilkokul arkadaşınızla Instagram'da buluştunuz. Misafir gidiyorsunuz. Çağırıyor sizi, gel diyor ya ben Marmaris'te oturuyorum, Bodrum'da oturuyorum, seni misafir edeyim diyor. E gidiyorsunuz, alo ben geldim. Ya, ya ben çok yoğunum, Allah aşkına bir taksiye atla gel diyor. E kırmıyor, gidiyorsunuz. Ama sonunda evde sizin elinizi sıkıp arkasını dönüyor ve hakikaten bir işi var. beş dakikasını bile size ayırın. Ne beklersiniz? Yani ben gittiğim ilk gün işte ise üç dört saat en yoğun olduğu işten dahi izin alıp beni bir gezdirsin, bir yemeğe gidelim, ziyanı yok ben ödeyeyim.
Birbirimize yıllardır görüşmediğimiz için açıkta kalan meseleleri anlatalım. İşte şöyle oldu, böyle oldu, başıma o geldi, bu gitti falan diye. Sonra o işine gücüne baksın. Bir gece yatarım, belki yatmam. Otelde kalırım, gerek yok. Evinde yatırmasın. Ertesi gün öğleden sonra da çay içer ayrılırım dersiniz. Kendinizi size misafir gelmiş birisi olarak düşünüp kendinizi o çerçeveden davranır mısınız? Rica etsem. Yani bunu yapın ya, bir hafta kendinize misafirliğe gelin. Kendinizi güzel bir yere yemeğe götürün. Yalnızken ne yapıyorsunuz? Sabahleyin kuru ekmeklerden kendinize tirit yapıyorsunuz. Uyduruk bir tost yapıyorsunuz. Niye mükellef bir kahvaltıya gitmiyorsunuz parasını verip? Misafir gelince gidiyorsunuz. Güzel bir akşam yemeğine bugün akşam gitmeye ne dersiniz? Gitmiyorsunuz. Benim bir tane çok güzel sıfır iki bin sekiz Peugeot iki bin sekiz modeli iki bin yirmi üç model bir arabam vardı zaten. Ve daha on bin kilometre. Gittim kendime bir tane de aynı fiyata elektrikli araba aldım. Yatırım amaçlı bir hareketti gerçi ama ben kendime ya henüz yaşıyorken şu elektrikli arabayı da bir deneyeyim dedim ya. Yarına çıkacağımız hiç kimsenin elinde bir senet yok, sepet yok. Belli değil. Ve çok güzel bir yolculuk deneyimi yaptım. Dün dört yüz kilometreyi toplamda üç yüz yirmi liraya kat ettim. Yani şaka gibi. Yani gaza basmaktan hiç çekinmedim. Hızlı da sürdüm. Halbuki elektrikli arabalar biraz yavaş sürmek daha menzili uzatıyor. Umurumda bile değil. Keyfini çıkarttım. Ben kendime bir kıyak yaptım. Var olanı şimdi yaşamayı ve kullanmayı akıl ettim. Pek çokları gibi yani bütün ömrünü peynir ekmekle geçirip artırdığı altını, gümüşü, arsayı, evi çocuğuna bırakıp hiçbirinin tadına bakamadan bu dünyadan gidenlerle olmak istemedim açıkçası. Bu israf falan değil. Katiyen. Kendinize yaptığınız hiçbir şey israf değildir. Kendinizi mutlu etmektir. Misafirliğe gelen bu aziz muhteşem varlığa çok iyi davranmaktır ve iyi bir şekilde onu yolcu etmektir. Bütün hayatınız misafirliğe gelen çok değerli bir eski dostunuz ile geçirdiğiniz bir zaman gibidir. Bunu böyle ele alırsanız, bakın inanın yaşam kaliteniz, hastalıklarınız, şu üzüntüleriniz, sigara tiryakilikleriniz, içki bağımlılıklarınız bir anda çekip gidecek. Çünkü mutlu olacaksınız. Bilmediğiniz bir şey bu sizin. Benim de bilmediğim bir şeydi. Bundan yedi sekiz yıl öncesine kadar mutluluğun ne olduğunu ben bilmiyormuşum. Ne zaman ki bilinçle tanıştım, kendimi ve bilişsel yanımı kavramayı öğrendim. Bir takım tabii kurslara gittim. Masraf ettim. Çalıştım. O zaman bu fikir bende gelişti. Şimdi araba özelinde şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın, yani kendinize yeni bir araba alın. Neden ikinci el alıyorsunuz? Neden dünkü kıyafetinizi bugün de giyiyorsunuz? Mağazada kıyafetler o kadar ucuzladı ki eskiden ben çocukken kıyafet dünyanın parasıydı. Bayramdan bayrama alınırdı. Şimdi istediğiniz yerde üç kuruşa her şey satılıyor. Neden kendinizi bugün şımartmayı seçmiyorsunuz? Ve sizin size misafirliğe gelen eski bir dostunuz olduğunu düşünerek neden bir üç dört gün geçirmiyorsunuz? Kendinize neden hasretle bir sarılmıyorsunuz? İnsanlar kendilerine sarılmayı bile bilmiyorlar. Bunu sorduğum insana garip garip bakıyor bana. Ne demek o diye.
Misafirinizle bugün güzel bir gün geçirin. Hatta yarın sabah başlayın. Misafiriniz yeni gelmiş gibi. Onu bir kahvaltıya götürerek başlayın. Ona bir takım hediyeler alın. Üst baş takı alın. Ne bileyim. Ona yeni bir araba alın. Bir şeyler yapın. Ve mutlu olacağınız iyi bir e, müesseseyle çalışmanızı da öneririm. Ben bu arkadaşlarla çalışmaktan gerçekten çok mutlu oldum. Halihazırda da bu mekandayız ve durup dururken akşamüstü kahvesi içmeye geldim. Hiç de surat asmadılar. Hocam dükkan kapandı, hadi yarın gel demediler. Hatta bu videoyu da birlikte çekiyoruz. Hepinize misafirlik tadında, ağız tadıyla geçecek bir ömür diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hiçbir ticari gayem olmadığını biliyorsunuz. Ben bu görsellerden hiçbir şey kazanmıyorum. Ama siz bunları yaygın bir şekilde herkesle paylaşırsanız bu mesajlar da çöpe gitmez inşallah. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.